Koronavirüs için aşılama çalışmalarına başlandığı zaman biz de yaptığımız videolarda hep şunu söylemiştik. Yani zaten aşı o kadar kısıtlı ki hani size sorulmayacak hangi aşıyı olacaksınız. Ama öyle bir noktaya geldik ki bugün artık randevu aldığınız zaman size soruluyor. Biontech mi tercih edersiniz yoksa Çin aşısı mı? Tabii zor bir cevap aslına bakarsanız. Yani karar verirken herkes zorlanıyor biliyorum. Çünkü pek çok kişi beni telefonla arıyor. Hocam hangisini olmalıyım veya anneme babama yaptıracağım, hangisini yaptırayım diye. Ben de istedim ki bu videoda iki aşıyı birbiriyle hani bir miktar karşılaştıralım. Tabii ki iki farklı teknolojiyi birbiriyle karşılaştırmak elmalarla armutları karşılaştırmak gibi bir şey. Ama bazı noktalardan bir değerlendirme yapmak doğru olur kanısındayım. Onun için şöyle bir yöntem izledim. Ben istedim ki bir etkinlikleri üzerinde bir konuşalım. Sonra yeni varyantlara etkileri ne kadar, hani birbirinden farklı mı onu konuşalım. Yan etkileri üzerinden konuşalım. Bir de gelecekte pek çok kez konuşacağımız bir pasaport muhabbeti var ya, hani bundan sonra acaba biz seyahat ederken bir Covid pasaportuna ihtiyacımız olacak mı olmayacak mı? Onun üzerinde iki seçeneği de birbiriyle karşılaştıralım. Şimdi ilk başta hemen etkinliğiyle başlayalım. Öncelikle ilk etkinliği neydi? BioNTech'in çalışmasında iki grup yapılmıştı. İki grupta da 18.000 kişi vardı ve bir gruba aşı yapıldı, diğer gruba plasebo yapıldı ve çalışma sonunda görüldü ki aşı yapılan grupta sadece 9 enfeksiyon görülürken plasebo yapılan, yani aşı yapılmayan grupta 169 vaka görülüyor. Bunun üzerine Biontech aşısının %95 oranında koruyucu olduğu ifade edildi. Şimdi Sinovac'ın faz 3 çalışmalarının bütünü bir arada ifade edilmedi, yani yayınlanmadı. Ama bu faz 3 çalışmasında yer alan ülkelerdeki verileri parça parça biliyoruz. Şimdi mesela Endonezya'da yapılan çalışma diyor ki biz Sinovac aşısının %60 civarında etkin olduğunu gördük diyor. Ama sonra Endonezya'daki araştırıcılar diyor ki bizim burada yaptığımız, size verdiğimiz veriler 1600 civarında kişinin verileri. Dolayısıyla istatistiksel olarak çok kuvvetli veriler değil. Bunun üzerine Brezilya'dan bir hemen sonuç gelmişti. Brezilya'da dedi ki biz Sinovac aşısının etkin olduğunu gördük çalışmamız sonucunda, özellikle orta ve ağır enfeksiyonu korumada %78 oranında etkili olduğunu gördük. Ama dedi biz bu gruba hafif enfeksiyonları da kattığımız zaman, yani hafif, orta, ağır enfeksiyonları da kattığımız zaman burada koruyucu etkiliğin %50 civarına düştüğünü gördük dedi. Şimdi bu önemli ve tartışılan noktalardan bir tanesiydi. Acaba hani Sinovac çok mu yetersiz diye, ama orada önemli verilerden bir tanesi de şuydu. Brezilya çalışmasında araştırıcılar dediler ki biz bu rakamları gördük ama önemli noktalardan bir tanesi de şu: hastaneye yatışları %100 oranında önlüyor.
Şimdi Sinovac'ın faz 3 çalışmasının Türkiye ayağı da var. Bizde 24 merkez buraya katıldı ve bu merkezlerdeki koordinatör merkezde Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi. Onlar da bizdeki vakaları açıkladılar. Bizde de 10.000'in üzerinde o çalışmada kişi yer alıyordu. Bizde 2'ye 1 randomizasyon yapıldı. Yani 2 kişiye aşı yapıldı, 1 kişiye plasebo yapıldı. Ve sonuç itibariyle bir basın toplantısıyla Türkiye'deki ayağında sonuçları açıklandı. Ve Hacettepe Üniversitesi'nin verdiği bilgilere göre Türkiye'de yapılan faz 3 çalışmasının sonucunda etkinliği aşının %83.5 olarak ifade edildi. Gene aynı Brezilya'da olduğu gibi Sinovac Türkiye'de de hastane yatışlarının tümünü engellemişti. Yani %100 oranında engellemişti. Şimdi bu noktada Brezilya'daki ve Türkiye'deki sonucun hastane yatışı önlemede %100 etkin olduğu sonucunun aynı olması çok önemli. Çünkü her zaman söylediğim gibi bilimsel bir verinin doğru kabul edilmesi için mutlaka farklı merkezlerde 3 aşağı 5 yukarı benzer sonuçların alınması gerekiyor. Şimdi gelelim yeni varyantlar üzerindeki etkilerine. Önce bir İsrail'e gitmemiz gerekiyor. Çünkü BioNTech'in acaba hani yeni varyantlar üzerinde etkisi var mı yok mu fikir verebilecek en iyi çalışma İsrail'den geldi. İsrail nüfusu 9 milyon olan bir ülke. Dolayısıyla aşılama çalışmalarında hemen en ön ve en üst sıralarda yer almaya başladı. Nüfusunun %50'si iki aşıyı tamamlamış durumda Mart ayının ortası itibariyle. %60'ı da bir doz aşıyı almış olarak ifade ediliyor. Şimdi İsrail'den yapılmış olan bir çalışma var. Onun sonuçları yeni varyantlar üzerinde BioNTech etkili mi etkili değil mi sorusunun cevabını vermede bence önemli. Net olarak veremeyecek aslında şu anda ama ciddi fikir verebilir. Şimdi orada şöyle iki grupta da 600 bin kişiye yakın denek var. Yani aşılanmış grup ve aşılanmamış grup arasında ve aşılanmış gruba baktığınız zaman gene BioNTech'in %90'ların üzerinde etkili olduğunu görüyorsunuz. Rakamlara baktığınız zaman ilk dozdan sonra enfeksiyondan korunmada %46 oranında, ikinci dozdan sonra %92 oranında etkili olduğunu gösteriyor bu çalışma BioNTech aşısının. Hastane yatışlarında da ilk dozdan sonra %74, ikinci dozdan sonra %87 oranında başarılı olduğunu gösteriyor. Ciddi hastalıktan korunmada da ilk dozdan sonra %62, ikinci dozdan sonra da %92 oranında koruyucu olduğunu gösteriyor bu çalışmanın verileri. Peki bu hani yeni varyantla ne ilgisi var bu söylediklerimizin derseniz şu, bu çalışma içinde yeni varyantlara da bir paragraf ayrılmış ve deniyor ki biz direkt olarak burada yeni varyant üzerine olan etkisini net olarak söyleyemeyiz. Ancak şunu ifade etmek gerekir ki bu çalışmanın yapıldığı dönemde İsrail'deki enfeksiyonların %75'inden, %80'inden İngiltere varyantı sorumluydu. Dolayısıyla burada baktığınız zaman hakikaten çok yüksek oranda bir değişim vardı varyantlar konusunda ve bu dönemde bile biz bu sayıları yakalayabildik Biontech aşısıyla. Dolayısıyla hatta bu aşılama sonrasında da bir plato çizmeye başladı enfeksiyon eğrisi. Dolayısıyla hani düşmeye başladı. Önce bir düz çekti, sonra düşmeye başladı. Dolayısıyla biz burada İngiltere varyantı üzerinde etkili olabileceğini düşünüyoruz diyorlar. Ama dediğim gibi burada çok net olarak şu anda elimizde veri açıkçası yok. Peki Sinovac'la ilgili bilgi var mı? Burada Brezilya'da Butantan Enstitüsü'nden gelen veriler var. Onlar da şunu söylediler. Biz yaptığımız çalışmalarda Sinovac'ın özellikle İngiltere varyantı üzerinde ve Güney Afrika varyantı üzerinde iyi düzeyde etkisi olduğunu gördük dediler. Ama Brezilya varyantı üzerinde henüz bir verimiz yok diye paylaştılar. Onun sonrası da açıkçası gelmedi. Hani burada çok sayılar üzerinden konuşamıyoruz ama özellikle Butantan Enstitüsü'nden gelen açıklamaların en azından Sinovac'ın da bu yeni varyant üzerinde etkisi olduğu yönünde bir fikir ediniyoruz açıkçası. Gelelim şimdi yan etkilerine. Acaba yan etkileri nasıldır? Bir de onlara göz atalım. Şimdi pek çok aşıda ateş, yorgunluk, baş ağrısı, kas ağrısı, enjeksiyon yapılan yerde lokal belirtiler gibi yan etkileri görmek mümkündür. Önemli olan ciddi yan etki var mı? Ona bakmak lazım. BioNTech ile ilgili yan etkilere baktığınız zaman orada biraz daha haberlere konu olduğunu görüyorsunuz. Özellikle alerjik reaksiyonlar biraz ön plana çıkmıştı. Neden? Çünkü aslında burada aşı üreticileri şöyle bir şey yaptılar. mRNA'yı bir paket içine koydular aslında. Polietilen glikol paketlemesi yaptılar ve mRNA onun içinde duruyordu. Bu paketleme enjeksiyon sonrası mRNA'nın hücre içine girmesini kolaylaştıran bir şeydi. Çünkü bu başarılmadan önce mRNA aşıları bir türlü istenilen etkiye ulaşmıyordu. mRNA aşılarında da alerji çok hakikaten konuşuldu ama özellikle 8 Mart'ta çıkmış olan bir yazı burada dikkat çekici verilerle karşımıza çıkıyor. Bunlardan en önemli verileri sizler için çıkardım. Bir kere şu, hani alerji oranı %2.2 civarında. Özellikle de anafilaksi geçiren kişilerde şunu görüyorsunuz. Bu kişilerin hikayelerine baktığınız zaman %30'unda daha önce bir alerji öyküsü var. %60'ında ise daha önce bir benzer anafilaktik reaksiyon geçirdiklerini söylüyorlar. Dolayısıyla mRNA aşısı olmadan önce bir alerjiniz var mı yok mu onu mutlaka iyi düşünün. Daha önce böyle bir ciddi ilaç reaksiyonu yaşadınız mı yaşamadınız mı? Mesela kararınızda önemli olabilir gibi görünüyor çünkü bu.
Bir de Biontech aşısıyla ilgili bazı advers olaylar, yani istenmeyen sonuçlarda bildirilmişti. Bunlardan bir tanesi en dikkat çekici olanı Norveç'ten bildirilen verilerdi. Orada 23 kişinin Biontech aşısı sonrası vefat ettiği ifade edildi. Ama bu 23 kişinin tümü, hani vefat edenlerin tümü aslında çok zayıf, fragil, yani genel durumu kötü olan kişilerdi. Dolayısıyla hani bu aşıdan mı kaynaklandı yoksa zaten o 23 kişi hani genel durumları o kadar kötüydü ki zaten vefat edecekler miydi? Hani onun tartışması bir yandan Norveç'te devam ediyor. Bir de şunu söylemek lazım. Amerika'da çok esasen 20 kişi de ifade edildi. Trombositopeni geliştiği görüldü. Yani kanın pıhtılaşma yapan hücrelerinde bir azalma söz konusuydu. Ama bunlar hani yapılan yüz binlerce aşının içinde hakikaten çok az görülen bir işte istenmeyen sonuçlar gibi görünüyor. Ama gene de hani özetle şunu söylemek gerekirse belki çok fragil kişilerde, yani genel durumu çok bozuk olan kişilerde ve daha önce alerjik reaksiyon öyküsü olan kişilerde belki burada BioNTech'i biraz da hani geri planda tutmak söz konusu olabilir. Orada mutlaka işte doktorunuzla görüşmenizde bana kalırsa fayda var. Sinovac'ın yan etkilerine baktığınız zaman faz 1-2 çalışmasında Sinovac'ta hiçbir yan etki olmadığı görülmüştü. Türkiye'de de Hacettepe Üniversitesi tarafından yapılan açıklamada Sinovac çalışmasında gerçekten yan etkinin oldukça az olduğunu görüyoruz. En fazla görülen yorgunluk olmuş %9.8, baş ağrısı %7.6, kas ağrısı %3.8, ateş %2.5, titreme ise 2.4 olarak tespit edilmiş. Bu arada Filipinler'den de yapılan açıklama var. Orada da iki aşı yapılıyor ki bunlardan bir tanesi Sinovac aşısı. Filipinler'de yapılan çalışmada da gerçekten Sinovac aşısı sonrasında ciddi bir yan etkinin çok çok az görüldüğü ifade ediliyor. Filipinler'de toplam 167.798 Sinovac aşısı yapılmış ve toplamda sadece 83 kişide ciddi yan etki görülmüş. Dolayısıyla yan etkisi açısından Sinovac hani masum bir aşılama gibi görünüyor açıkçası. Şimdi en tartışmalı noktalardan bir tanesi olan pasaport uygulamasına bir göz atalım. Aşılarla birlikte herhalde en sık konuşulan konu da pasaport uygulaması olmalı mı, olacak mı gibi tartışmalar. Ama doğrusunu isterseniz biz bu tartışmaları yapa duralım. Bazı yerlerde başladı bile. Mesela İsrail iki aşı olduğu zaman işte ufak bir pasaport uygulaması yapıyor. Yani işte alışveriş merkezlerine girerken, bazı kalabalık ortamlara girerken, spor salonlarına girerken size soruyorlar aşı pasaportunuz, aşı sertifikanız var mı diye. Bunun yanı sıra mesela İzlanda dedi ki bana yurt dışından gelen kişiler eğer Bir aşı olduklarını gösterirlerse veya Covid geçirdiklerini ispat ederlerse onlara karantina uygulamayacağım dedi. Ama tabii şimdi burada işte farklılıklardan bir tanesi çıkıyor. İzlanda mesela diyor ki ben Avrupa Tıp Birliği'nin ajansının kabul ettiği aşıları kabul ederim diyor. Bunların içinde mesela Sinovac yok. Biontech var, Moderna var, işte diğer aşılar var. Dolayısıyla burada mesela hani şunu söylemek lazım. Avrupa Birliği ile iş yapmayı planlayan kişiler vize açısından belki BioNTech'i biraz daha ön plana çıkarmalı. Ha bu arada Çin de hemen tabii ki karşı cevap verdi. O da dedi ki ben dedi bana gelenlerde Çin aşısı arayacağım dedi. Diğerlerinin hiçbirini kabul etmiyorum gibi bir açıklama yaptı. Dolayısıyla adeta bir burada aşı savaşı var. Yani hani karar verirken eğer ticaretle uğraşıyorsanız ve bu ülkelere gidip gelmek zorundaysanız bence hani nereyle daha fazla irtibatınız var biraz onu düşünerek de belki aşıya karar verebilirsiniz. Tabii ki zaman içinde bütün ülkeler farklı aşıları kabul edecektir. Ama şu aşamadaki aşı kabulleri doğrusunu isterseniz böyle internet sitelerine girdiğiniz zaman da bunları çok net olarak görüyorsunuz. Avrupa Birliği böyle bir sertifikadan bahsetmeye başladı. Afrika Birliği keza böyle bir sertifikadan bahsetmeye başladı. Dolayısıyla burada hani pasaport uygulamasında hangi ülkeyle ilişkiniz daha fazlaysa belki orada sizin için ön plana çıkan bir aşı çeşidi olabilir. Sinovac ya da Biontech. Tabii her zaman söylediğim gibi bu videolarda ben size sadece fikir veriyorum. Yoksa en doğru kararı siz doktorunuzdan kendiniz öğrenmeniz gerekiyor. Ama en azından bilgiyi sağlayarak size konu hakkında bir fikir edinmenizi sağlamaya çalışıyorum. Umarım bu anlattıklarım sizler için faydalı olmuştur. Videonun bu dakikasına kaldıysanız benimle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Elbette videoyu beğendiyseniz lütfen beğendim tuşuna ve paylaş tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Ve bunun yanı sıra kanala abone değilseniz abone olmanız beni mutlu edecektir. Gelecek videolarda sağlıkla görüşmek üzere. Hoşça kalın.